Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Photoshop'ta kesitlerinizi nasıl renklendirebilirsiniz, nasıl boyatabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle kesitlerimi ben bu şekilde tek bir dosya haline getirdim. Tek bir PDF'de topladım. 4 adet kesitim var. İsterseniz siz bunu tek tek PDF olarak kaydedebilirsiniz. Bence öyle yapsanız daha iyi olur. Ben biraz aceleyle yaptığım için size göstermek için çok hızlı aldım bu PDF'imi. O yüzden böyle oldu. Ağaçlarımı da çıkartmadım ama ağaçlarınızı da çıkartın bence. Çünkü Photoshop'ta koyabileceğiniz çok çok daha güzel ağaçlar olacaktır. Ben şimdilik bu şekilde aldım. Siz de tek tek sürüklediğiniz PDF'i burada açtıktan sonra böyle biraz soluklaşacak, görüyorsunuz. O AutoCAD'deki simsiyah halinden o çizgiler bakın silikleşti. O simsiyah çizgilerden pek eser kalmadı. Şimdi onu nasıl AutoCAD'deki gibi yaparız onu göstereceğim. Burada kesitler katmanıma sağ tıkladıktan sonra karıştırma seçeneklerine tıklıyorum. Burada kontür var bakın. O kontürleri seçmem gerekiyor. İkinci seçtiğim kontür çok önemli. Buradan boyutunu ayarladıkça çizgi kalınlığım artıyor. Benim için bir ideal bence. Tam AutoCAD'deki gibi gösteriyor. Ama size yetmezse 2 de yapabilirsiniz. Bence böyle yakınlaşınca çok iyi görünüyor. Şu anda ben kağıt boyutum 70'e 100, biraz büyük. Bir de kesitlerin hepsi burada olduğu için, yatayda da çok uzun bir kesitim olduğu için böyle uzaktan bakmak zorunda kalıyorum. O zaman da soluklaşıyor ama yaklaşınca gayet iyi, netliği de çözünürlüğü de çok iyi. Şimdi boyamaya gelince, bunun için sizin yapmanız gereken şu zemin çizgisinin üstü için ayrı, zemin çizgisinin altı için ayrı resimler bulmanız gerekiyor. Bu resimlerin çözünürlüğünün de çok iyi olması gerekiyor. JPEG ya da PNG formatında olmalılar. Ben Pinterest'ten buldum. Yani aşırı da net değiller ama size göstermek adına en azından. Siz daha güzel, zevkinize uyan görseller bulursunuz bence. Bu şekilde zemin çizgime denk gelecek şekilde ayarladıktan sonra tikliyorum. Bakın tam zemin çizgimde olması önemli. Şimdi ne yapıyorum? Bu kesitleri o az önce attığım fotoğrafın üstüne çektim. Ne oldu? Bu resmim arka plana gitti. Şu an istediğim oluyor. Çok iyi. Ama ne olacak? Bakın bu alanı istemiyorum. Burası bodrum kat. Buranın da zemine karışması hoşuma gitmedi şu an. Burayı düzelteceğiz. Hiç sıkıntı etmeyin. Bunun için bir de bulutlar indirmiştim. Bulutları da hemen alalım. Bunu da dediğim gibi istediğiniz şekilde JPEG formatında bulabilirsiniz. Güzel. Önemli olan zaten bu resimleri bulmak bence. Kesitleri güzelleştiren o, yani şu görselleri güzel seçebilmek. Bunu böyle yerleştirip yine kesitlerin altına attım gördüğünüz gibi. Kesitler hep en üstte olmalı. Kesitlerin layer'ı en üstte kalmalı. Şimdi bunu bakın alt tuşuna basılı tutarak ve faremin sol kliğiyle çekiyorum.
Kopyaladım. Bunu da kopyaladım. İşte istediğiniz kadar yeter, bu kadar herhalde. Bunu da şöyle koyayım. Şimdi ne oldu? Bu bulutlar binamın, kütlemin içerisine girdi. Hem de kesitlerin altında olmasına rağmen, yani en üstte yine kesitler var ama bu şekilde görünüyor. Yine sorun yok. Bunu düzelteceğiz zaten. İşte varsa ağacınız, yine bulabilirseniz onu koyun. Ben de şu anda yok. Ama kuş buldum ben. Güvercinlerimi buraya koymak isteyeceğim. Bunu isterseniz bu şekilde de koyabilirsiniz. Hani arkası beyazsa direkt şu boşluklara koyabilirsiniz. Ama bulutunuzun üstüne gelmesini istiyorsanız ve arka kısmı bu şekilde ise o zaman bence şöyle yapın. Yeni bir sayfa açın. Büyüklüğü pek önemli değil. Oraya kuşlarımızı alalım. Büyütelim. Ne kadar büyük olursa o kadar iyi seçim yapabiliriz. Tıkladık. Netleşti. Şimdi alt tuşuna basılı tutarak yaklaşıyorum kuşlara ve sihirli değnek aracı seçili. Burada bakın, sihirli değnek aracı seçili olmalı. Bu değil, bu değil, bu en alttaki. Bunu seçtikten sonra otomatik olarak tıkladığımızda siyahları algılayacak. Bir sonrakine tıkladığımızda o seçim kalkıyor bakın. Bunun için Shift'e basılı tutmamız lazım. O şekilde seçimimizi yapmamız lazım. Kuşların hepsini seçmeye özen gösterin. Burası böyle karışmış, belki alamayabilir. Bunları böyle teker teker seçtiniz. Daha sonra şu sürüklemeyi seçebilirsiniz. CTRL-C, CTRL-V yapabilirsiniz. Ve geldi. Sonra CTRL-T yapıyorum. CTRL-T de bunu küçültüp büyütmemi sağlıyor. Bu şekilde aldım, buraya koydum. Bakın bulutların üstüne. Ağacı da aynı bu şekilde yapacaksınız. Hiçbir farkı yok. Bunu tıkladiktan sonra alt tuşuna basılı tutarak ama o katmanımı seçili. Direkt kuşların üstüne gelin. Alt tuşuna basılı tutarak sürükleyin. Onu zaten otomatik seçiyor. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ağaçta da hiçbir fark yok. Tamamen aynısı. Sadece ben de şu anda bir ağaç görseli olmadığı için kuşlar üzerinden yaptım bunu. Ama birebir aynı şeyi yapacaksınız. Yeni sayfada ağacı açıp seçeceksiniz. Sadece ağacınızı seçerken şeye özen gösterin bence. Hani çok böyle dallı budaklı bir ağaç olursa zor ayırabilirsiniz o şeyde. Sihirli değnek zor seçebilir onu. Bu şekilde istediğiniz gibi kuşları koyduk. Şimdi gelelim en önemli kısma. Bu arka kısmın beyazlığını nasıl sağlayacağız? Bunun için şurada bakın dikdörtgen aracı, sağ tıkladığınız zaman görebilirsiniz. Biz dikdörtgen aracını seçiyoruz. Buradan yine beyaz seçilir. Tamam diyoruz. Şurada kontür kısmına kontür yok diyoruz. Kontür istemiyoruz. Kenar dolgusu istemiyoruz. Geldim. Yine alt tuşuna basılı tutarak yaklaştım, yaklaştım.
Burada dikdörtgenim seçili. Bakın şurada zemin çizgisinde bir kayma var, görüyor musunuz bilmiyorum. Tam şey zeminde değil, onu bir ayarlayabiliriz. Görselimiz neydi? Şuydu sanırım. Katmanlara bu arada isim verirseniz sizin için daha iyi olur, karıştırmazsınız. Şöyle biraz daha yakınlaşırsak daha iyi ayarlama yapabiliriz. İşte sizin bunu hassas ayarlamanız gerekecek. Yine biraz olmadı ama biraz daha yaklaşayım. Neyse işte olduğu kadar siz yaparsınız onu. Uzaklaşayım, şöyle bir bakayım. Şimdi bu dikdörtgen aracımda bu ayarlarla beraber şöyle bakın, tam nereden çizdiğimi göstereyim size. Şu siyahlık, duvar taraması bu açıdan çok önemli. Duvar taramanız olursa çok rahat olur işiniz. Yoksa da Photoshop'ta şu siyahlıkları boyatabilirsiniz yine. Ben bunu AutoCAD'de hatch komutuyla yapıyorum ki burada işim uzamasın ama eğer çiziminiz çok karışıksa ve çizgiler üst üste geliyorsa hatchleri AutoCAD'de atamazsınız. Hem çok kasar çiziminiz donar, hem boşluklar olur çiziminizde, kenarlara taşar, yani kapatmaz bir türlü orayı. O yüzden Photoshop'ta daha iyi bu boyamayı yapabilirsiniz. Yine sihirli değnek aracıyla oraları seçip işte nereyi boyatmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu duvarlarımız boyalı olmalı. Yoksa işimiz biraz daha uzar. Yine olur da tam şu duvarın orta kısmından başlıyorum. Dikdörtgenimi böyle getirdim zemine kadar. Görüyorsunuz. Şimdilik bir dikdörtgen oluşmadı ama oluşacak. Sonra buradan Shift tuşuna basılı tutmamıza gerek yok. Buradan direkt uzattım. Diğer duvarın orta noktasına geleceğim. Alt tuşuna basılı tutarak yaklaştım. Bakın bunun orta noktasına geldim. Çok iyi. Sonra geldim yeni bir dikdörtgen oluşturacağım. Onun için şuranın orta noktasından yine duvarların orta noktasını alıyorum. Görünmesin dikdörtgenin, taşmasın diye. Buradan da böyle alıp bodrum katı da çıkartayım aradan. Bakın böyle geldim duvarın ortasına kadar. Ne oldu? Bu dikdörtgenler ama bakın katmanlarda yine şu kesitlerin, yani bu dikdörtgenin öyle bir yerde olması gerekiyor ki şu alta koyduğumuz zeminle bu en üstteki çizdiğimiz kesitlerin arasında olmalı. Şimdi bakın göstereyim size. Şimdi benim bu çizdiğim dikdörtgenler şu zemin fotoğrafımdı. Zemindeki fotoğraf bu katmanda. Onun hemen üstünde dikdörtgenler yer alıyor. En üstte de kesitlerim yer alıyor. Bu sıralama çok önemli. Yoksa istediğimiz şeyi elde edemeyiz. Şimdi dikdörtgenimizi çizmeye devam ediyoruz. Bakayım. Ne kaldı? Şurada da bir tane dikdörtgen çizelim.
Üst kata çizmemişiz. Üst katı da böyle yaptım. Bunu da üste getireyim. En üstte kesitler olmalı. Bakın bu gökyüzü var ya, gökyüzündeki bulutlar. Onların da altta olması gerekiyor. O gökyüzündeki bulutların olduğu katmanı şimdi arıyorum. Fotoğrafın. Şimdi bu katmanın da bu dikdörtgenlerin altında olması gerekiyor ki dikdörtgenler bulutların da üstüne geçsin ve biz bulutları yapının arkasında görebilelim. Yani şu iki katman zemin ve gökyüzü arka planın üstünde olacak. Zaten mecbur. Bu dikdörtgenler onların üstünde olacak. En üstte de kesitlerim olacak. Bu sıralama önemli. Daha sonra yine şuradan dikdörtgen çiziyorum. Planın aslında arkasını kapatıyoruz gibi bir şey oluyor. Ay kesitim pardon. Arkasını kapattık. Şimdi yine katmanlardan şöyle açayım. Bakıyorum dikdörtgenlerin hepsini alta alıyorum. Dikdörtgenlerde hangisinin üstte olduğu önemli değil. Şu resimleri ben komple alayım alta. Çünkü karışıyor. Kuşları falan da. Resimlerin hepsi altta dursun. Tamam. Şimdi bakın bu şekilde oldu. Burada bir konferans salonum var. Burası biraz detay. Yani şöyle detay. Buraya böyle tek tek çizmemiz gerekecek. Ya da yine alt tuşuna basılı tutarak kopyalayıp getireceğiz. Ama işte şu zemin çizgisine dikkat edin. Burada hassas bir kısım var. Buraya denk gelmeli. Böyle ayarladık. İşte. Şimdi ben teker teker hepsini yapmayayım ama siz anladınız zaten mantığını. Şimdi geldim cephe kısmına. Burası kesitin içiydi. Cephede de aynı mantık tamamen. Yine dikdörtgenimi seçtim. Bu arada dikdörtgenin kontürünün olmamasına çok dikkat edin. Çünkü o zaman etrafında çizgi oluşuyor. O da çok hoş bir görüntü yapmıyor. Yani çizgi üstüne çizgi gibi oluyor. Sanki AutoCAD çiziminiz hatalıymış gibi olur. Onu ben çok hoşlanmıyorum. O yüzden kontürsüz seçiyorum. Cephede de yine dikdörtgenimi seçtim. Burayı da böyle yaptım.
Hiçbir sorun çıkmadı. Şimdi gelelim bu cepheleri yaptıktan sonra kesitleri ve cepheyi. Bu kesitin cephede kalan kısmı oluyor yani. Şu an çok özenerek yapmadım. Birazcık taştı ama siz yaparsınız. Boyama kısmına geliyoruz. Bir kere kodlarımızı boyatmamız gerekiyor. Şuradan yine sihirli değneği seçtim. Burada en alttaki. Geldim. Buradan katmanlardan kesitlerdeyim. Hep aynı tarafını, işte sağ tarafı ise shift'e basılı tutarak seçiyorum yine sağ tarafını kodların. Ve bunu siyaha boyatmam gerekiyor. Buradan siyahı seçiyorum. Boya kovasını seçiyorum. Burada bir yazı çıkacak. Rasterleştirilsin mi? Tamam diyoruz. Sonra istediğimiz gibi boyatmamıza devam edebiliyoruz. Bu en son aşama artık kod ve kesitin içini boyatma kısmı diye düşünün. Geldim işte cam olan kısımlar mesela. Nereler cam? Shift'e basılı tutarak şu çerçevelerin içine camlarını seçiyorum. Burada da cam olarak isterseniz maviyi tercih edersiniz. İsterseniz böyle daha gri, açık gri tonları, böyle buzlu cam gibi. Bence o daha hoş duruyor gibi. O yüzden ben böyle bir daha koyusu olabilir. Camı ben böyle tanımlıyorum. Çünkü altı ve üstü bulutları da hep gri tonlarında seçtiğimiz için biraz da uyumlu olsun istiyorum. Mavi sırıtmasın orada. Ama isterseniz bu çok açık bir mavi de olabilir. İşte diğer görsellerle uyumlu bir şekilde renk seçebilirsiniz. Yine aynı şekilde burada camları tanımlarsanız cephe daha iyi ortaya çıkar. Ya da işte cephenin şurası da camdı bu arada. Orayı da hemen atriumun yükseltisi seçelim. Sonra şuradaki cephe hareketine bir renk katacak olursak işte ne renk yaptıysanız bej ise bej. Bunlar ona bir canlılık katar. Şöyle uzaktan bakalım. Daha sonra bu boyamadan sonra geliyoruz. Mesela kapılar. Kapılarda şu çizgileri silebilirseniz iyi olur. Yani estetik durması açısından. AutoCAD'de dursun. Teknik çiziminizde olabilir ama Photoshop'ta olmayabilir. İşte buradan ahşap malzeme daha önce indirdiyseniz malzeme kütüphanesinden onu da yapabilirsiniz. Ya da direkt kahverengi işte ya da siyah hoş durabilir. Buradan rengini seçip boyatabiliyorsunuz. Kapılarda tanımlı olur böylece. Tefriş yine koyabilirsiniz. Daha dolu durur. Ama genel hatlarıyla bir kesit güzel görünmesi için zemin çizgisi ve üst kısmı, bulutları vesaire çok önemli.
Daha sonra da onun bu şekilde ayrışması, içinin beyaz bir şekilde ayrışması önemli. Benim bugünlük size anlatacaklarım bu kadardı. Kesit boyama da bu şekilde. Diğer 4 kesiti ya da cephelerinizi de bu mantıkla yapabilirsiniz. Aslında bilinmesi gereken 3-5 tane komut var. Bu komutları bildikten sonra ve özellikle şu katman sıralamasını doğru yaptıktan sonra boyatamayacağınız gerçekten bir şey yok. Vaziyeti de, planı da, kesiti de, görünüşü de en iyi şekilde boyatabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.